Sürü psikolojisi diye bir şey var. Bazen kendi kararımızı vermiyoruz. Kalabalığın ne yaptığına bakıyoruz. Onlara uyuyoruz. Bir kafeye giriyorsun, dışarısı ana baba günü, içerisi bomboş. Sen de dışarıda masa arıyorsun. Halbuki içeride yer var, serinlik var, huzur var. Ama beynin diyor ki: ‘Herkes dışarıdaysa bir bildikleri vardır.’ Bir videonun altında beş bin beğeni varsa aşırı iyi video. Ama daha kaliteli olan başka videonun otuz beğenisi var diye ha, çok da iyi değil demek ki diyoruz. Kalabalığın kararını kendi düşüncemiz zannediyoruz. Sürü psikolojisi şu: Düşünmek zor geldiğinde kalabalığın peşine takılıyoruz. Ama işte herkesin aynı şeyi yapıyor olması doğru olduğunu göstermiyor.